Terörsüz Türkiye süreci, komisyonun İmralı temasları, sorulan sorular, verilmeyen cevaplar, bunların gün içindeki yansımalarını gördük. Peki ekonomiden ne haber? Şimdi vatandaş gündelik yaşıyor. Türkiye'de çalışanların %50'den fazlasının asgari ücretli olduğu düşünülürse milyonlarca asgari ücretlinin gözü kulağı Aralık ayında. Artık geri sayım başladı. Peki asgari ücrete yüzde kaç zam olacak? Asgari ücret açlık sınırının altında mı kalacak, açlık sınırının üstüne mi çıkacak? İşte bu soruların cevabını komisyon verecek. Ancak komisyon toplanmadan önce bazı sıkıntılar var. Bu sendika bazında var. Nedenini anlatayım. Bu arada asgari ücrete zam senaryolarında kim ne söylüyor onu da anlamaya bir çalışalım. Yeni asgari ücret ne kadar olacak? Gözler Aralık ayında yeni asgari ücret maratonu için geri sayım başladı. Komisyon 2026 yılı rakamını belirlemek üzere Aralık ayında toplanacak. Sendikalar katılacak mı? Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay komisyonun yapısı değişmediği sürece komisyonda yer almayacaklarını tekrarladı. Diyor ki Ergün Atalay, bir hafta kaldı. Hükümetin bir haftası daha var. Komisyonunu değiştirirse konuyu yönetime, Başkanlar Kurulu'na getirip tartışıp karar vereceğiz. Komisyon değişmediği zaman o komisyona katılmayız diyor. Şimdi sendika işçileri, emekçileri temsil ediyor. Hükümet patron, bir de işverenler var. Dolayısıyla sendikanın da emekçileri bir şekilde temsilen orada olmaları gerekiyor. Ama geçtiğimiz asgari ücret pazarlıklarının hiçbirinde sendika istediğini alamamıştı. Son 3 asgari ücret görüşmeleri için söylüyorum. Buna da tepkili sendika. Dolayısıyla komisyonun yapısının değişmesi talebini yineliyorlar. Peki dış bankaların, önemli yabancı bankaların asgari ücret tahminleri ne? Onlar da yapıyor. Bank of America yaptı, JP Morgan yaptı. Şimdi buna HSBC de eklendi. Asgari ücrete %20 civarında bir zam yapılabileceğini öngörüyoruz diyor HSBC. Yeni asgari ücret tahminlerine bir bakalım. Bazı tahminler var. Sosyal güvenlik uzmanlarının tahminleri var, ekonomistlerin tahminleri var. Zam oranı %20 olur diyenler var. O zaman zamlı tutar 26.525 TL olur. Ki açlık sınırının altında kalır. %23 olur diyenler var. 27.188 TL olur. %23 zam gelirse. %25 zam gelirse 27.630 TL olur. %30 gelirse 28.735 TL olur. %40 gelirse 30.946 TL'ye yükselir. Bunlardan biri gerçekleşecek. Ben %25, 30, 40 bu üçünden birinin olma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum diyelim ve devam edelim.